Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'si, Osmanlı'nın son döneminde yazılmış, vatan sevgisini en yoğun şekilde işleyen milli bir romantik dramdır. Oyun, 1853 ile 1856 Kırım Savaşı sırasında Tuna Nehri kıyısındaki Silistre Kalesi'nin Rus kuşatmasına direnişini anlatır. Ancak bu sadece bir savaş hikayesi değildir. Merkezde iki genç vardır. Vatan aşkıyla yanan İslam Bey ve onu sevdiği için peşinden cepheye kadar gelen Zekiye Hanım. İslam Bey, sevdiği kadını bırakıp gönüllü olarak Silistre savunmasına katılır. Zekiye ise onun ardından erkek kılığına girerek cepheye ulaşır. Silistre'de vatan savunması ile kişisel aşk iç içe geçer. Kalenin komutanı Sıtkı Bey'in liderliğinde askerler ve gönüllüler büyük bir direniş sergiler. Zekiye yaralılara bakar, İslam Bey ise gözü pek mücadeleleriyle öne çıkar. Oyunun en çarpıcı yanı, vatan sevgisini kişisel duyguların üzerine çıkarmasıdır. Namık Kemal bu eserle vatan kavramını Osmanlı toplumunun gündemine sokmuş, milli bilinci ateşlemiştir. Finalde Silistre düşmez, zafer kazanılır. İslam Bey ve Zekiye'nin aşkı, vatan uğruna verilen mücadeleden daha da güçlenerek taçlanır. Ancak asıl zafer, vatan sevgisinin her türlü duygunun üstünde tutulmasıdır. Vatan yahut Silistre sadece bir tiyatro oyunu değil, bir neslin vatan anlayışını şekillendiren bir manifestodur. Namık Kemal'in bu eseri, Türk edebiyatında vatan temasının en güçlü ifadelerinden biri olarak tarihteki yerini almıştır.